Efendim merhabalar. Türkiye'de CHP'yi yok etmeye yönelik bir süreç tartışılırken unutmamamız gereken bir gerçek var. O da artık sistemin partilere bağlı olmadığı gerçeği. Yani lafı hiç uzatmadan Mansur Yavaş'a getireceğim. Mansur Yavaş, CHP bünyesinde bulunan ve Erdoğan'a karşı seçimi açık ara kazanabilen iki önemli adaydan biri. Bir tanesi hapiste, diğeri beklemede. Buradan ne anlamamız gerekiyor? Önce Mansur Yavaş hakkında birazcık analiz yapmamız gerekiyor. Mansur Yavaş daha ziyade sessiz kalmayı tercih eden, çok konuşmaktan ziyade icraatlarıyla muhafazakar, milliyetçi, milliyetçi, sosyal demokrat çizgideki aktörlerin tamamının oyunu almaya çalışan ama bunları yaparken mütemadiyen Kürt politikası hakkında bence bazı kusurlu, hatalı açıklamalar yapabilen bir lider. Erdoğan bu hataları yapmıyor mesela. Erdoğan Kürtler hakkında konuşurken, onlara hakaret ederken bile kendi Kürt kitlesini oradan ayrıştıracak bir duruş sergilemeye çalışıyor. Mansur Yavaş Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti. Tekrar ona sorulmuş. Orada kendisine gelen tekliflere, işte Kılıçdaroğlu'nun durması gereken yere yönelik oldukça ciddi ve altı çizilmesi, hatta takdir edilmesi gereken bir tavır sergiliyor. Kılıçdaroğlu'na diyor ki sen böyle yapar, bu hamleleri yaparsan ben de siyaseti bırakırım. Bu ne demek? Benim adaylığım üstünden sen kendi kayyımlığını meşrulaştıracaksan, bak ben Mansur Yavaş'a aday gösterdim, yolumuza devam edeceğiz, seçimi kazanacağız gibi bir söylemle çıkacaksan ben orada yokum arkadaş, seni meşrulaştırmayacağım duruşu sergiliyor. Bu çok bilge bir duruş. İttifak içine girmiyor. Bir koruma kalkanı istemiyor ve muhalefeti nasıl bu adamlardan kurtarabilirim duruşu sergilemeye çalışıyor. Bugün de tekrarlamış bu açıklamasına yakın bir görüşü. Diyor ki her şey konuşuldu, iletildi, iş kavgaya döndü. Bu saatten sonra görüşme olacağını zannetmiyorum. Niye? Kılıçdaroğlu yol haritasını belirlemiş. Bu yol haritası üstünde de bazı şeyler söylemeye çalışacağım ama Mansur Yavaş kendi markasını Kılıçdaroğlu'nun hesaplarının altına paspas etmeme duruşu sergileyerek bence CHP tabanının gönlünü kazandı. Fırsat düştü aday benim demedi. Mansur Yavaş Türkiye'nin gidişatını okuyabilen bir lider. Öncelikle şunu biliyor. Ekrem İmamoğlu'nu hücreye tıkabilen bir Erdoğan, Mansur Yavaş hakkında mutlaka en az 3-4 farklı plan yapmıştır. Yani acele edeyim, aday olayım, erken seçim bayrağını elime alayım demek sadece ve sadece Mansur Yavaş'ın siyasi kariyerinin sonu, belki hapse gitmesi anlamına bile gelebileceğini görebiliyor. Yani Erdoğan'ın onu bir bahaneyle diskalifiye edebileceğinin farkında. Peki Türkiye ve muhalefet bu durumda ne yapmalı? Şimdi bakın arkadaşlar, bizim burada yaptığımız okumalar sadece bir şeye yarıyor. Çok üzgünüm ama yani CHP'nin ve Özgür Özel'in, Ekrem İmamoğlu'nun ve Mansur Yavaş'ın attığı her doğru adım netice almıyor ya da çok küçük neticeler alıyor. Peki neye yarıyor? Erdoğan ve AKP'nin gerçek yüzünü geniş kitlelere göstermeye yarıyor. Bunun dışında çok bir şeyi yok, karşılığı yok. Yani seçilemediği zaman, seçim kazanma ihtimali kalmadığı zaman bu adamların neler yapabileceğini, neler yapmak zorunda kalacağını, yargı eliyle bir ülkeyi gasp edip, esir alıp ülkenin en az %60'ını, muhalif kitleyi kastediyorum, %40 kendi taraftarına esir edebileceğini gösteren bazı hamleler ortaya koyuyor. Bir performans sergiliyor ve bu hamleler, muhalefet aktörlerinin ve CHP'nin yaptığı tüm hamleler bu fotoğrafın netleşmesini ve birazcık daha geniş kitleler tarafından görülmesine vesile oluyor. Muhalefetin önündeki uzun soluklu yol haritası şu olmalı. Yani Mansur Yavaş'ı bıraksalar zaten Erdoğan'ı geğirmeden halledebilecek bir siyasetçi. Hiç geğirmeden, hiç seçim döneminde hiç konuşmasa, sadece önüne koyulacak olan 50-60 tane cümleyi tekrarlasa, kendi projelerini anlatsa, polemiğe girmese bile Erdoğan'a karşı seçim alabilir. Net bir şekilde seçim alabilir. Ama biz şunu artık öğrendik. Erdoğan kaybedeceği bir seçime girmeyecek, kaybetme ihtimali olan adayları o seçime sokmayacak, adayını kendi belirleyecek. Burada teorik olarak bir çözüm kalıyor. Teorik olarak. Ne demek o? Cumhuriyet Halk Partisi kitleleri bundan sonra A adayına, B adayına değil de, yani Mansur Yavaş'a, ondan sonra üçüncü adayımız şu, dördüncü adayımız buna değil de kitlelerin zihnini ve seçmen davranışlarını bence şunu hazırlaması gerekiyor. Kim aday olursa olsun ortak bir aday belirlememiz ve bu adayın arkasında durmamız ve çok çok geniş kitlelerle, yani oy çalınsa bile sandıklarda rahatlıkla oradan çıkabilecek bir şekilde bir adayın arkasında kenetlenmek ve bu seçimi açık ara almamız gerekiyor denilmesi gerekiyor. Böyle bir strateji yapması gerekiyor. Bu yeterli mi? Bu başkanlık sistemiyle çok uyumlu bir şey değil. Ben doğru bir şey söylemediğimin farkındayım.
Sadece Türkiye gerçeklerine göre bir strateji nasıl oluşturulabilir ona bakmaya çalışıyorum. Peki bu hamle netice alırsa ne olacak? Bu hamle netice olursa şu olabilir. İlk İstanbul seçimlerinde yaşadığınızı tekrar yaşayabilirsiniz. Oyların sayılması, seçimin tekrarlanması. Yani bu adamların kolay kolay iktidar devretmeyeceği bir uluslararası konjonktür geldi Türkiye'nin önüne. Bu dayandı. Yani buna da hazırlıklı olmak ve stratejiyi buna göre yapmak gerekiyor. Tabii Kılıçdaroğlu stratejisini yapmış ve o büyük planın içinde kendisine biçilen rolü oynamak istiyor. CHP heyetine onlardan rica etmiş Kılıçdaroğlu'ndan. Demişler ki ya 3 ay içinde kongreye götürürsen bak sarayın bu hamlesini boşa çıkartmış oluruz. Biz kongremizi yaparız ve yolumuza devam ederiz. O da demiş ki yok 1-1,5 sene sürebilir. Bu net bir şekilde size aylar önce söylediğim Kılıçdaroğlu planını gözümüze sokuyor. Yani ince eleklerden geçirilecek, tüm delege yenilenecek. Kılıçdaroğlu karşısında hiç kimsenin seçim kazanamayacağı bir yapıya doğru gelinecek ve ondan sonra Kılıçdaroğlu diyecek ki artık CHP tekrar benim. Evet, şimdi burada çok fazla sormuşsunuz bana. Soru şu, Levent Gültekin'in yaptığı bir yorum var. İşte diyor ki çok büyük bir plan çerçevesinde bir güç paylaşımı var. Türkiye Orta Doğulaştırılıyor. Farklı aktörler farklı paylaşımlar içinde. Kılıçdaroğlu'na burada düşen bir rol var. Ben bunun bir dış güç tarafından dayatıldığını düşünmesem de Erdoğan'ın bir Türkiye, tırnak içinde söylüyorum, bir Türkiye ittifakı kurduğuna inanıyorum. Yani milliyetçilerin Bahçeli tarafından, Kürtlerin Öcalan tarafından, Alevi ve sekülerlerin ona inananlar olursa şayet Kılıçdaroğlu tarafından temsil edileceği, buranın dördüncü ayağını da Erdoğan, merkez sağ ve milliyetçi muhafazakar ve İslamcıları temsil eden bir ayak oluşturuyor ve şunu vaat ediyor bence diğer üçlüye. Bakın ben nasıl MHP'yi abad ettiğim gibi Öcalan ve çevresindekileri de abad edebilirim. Kılıçdaroğlu ve çevresindekileri de abad edebilirim. Kılıçdaroğlu ve çevresindekiler bu nimetlerden nemalanmaya başlayınca kademeli olarak entegre olacaklardır. Yani ülkenin kaynaklarını Erdoğan'ı iktidarda tutma koalisyonunu kurmaya çalışıyor Erdoğan. Kılıçdaroğlu da bu şeyin iktidarın içinde rol oynayıp rant paylaştıran bir adam olacak. Belediyelerle, iktidardan alacağı güçlü yapılarla, kadrolarla, hatta belki sorun çözebilen adamla. İmamoğlu olmasa bile diğer tutukları dışarı çıkartabilen kahraman rolüyle.
Böyle bir rol oynayıp Erdoğan rejiminin yoluna devam etmesini sağlayacak bir şeye bürünmek istiyor. Bir role bürünmek istiyor olabilir. Bu açıdan baktığımızda büyük ölçüde Levent Gültekin'in söylediklerinin bir karşılığı olan gidişat içinde olduğumuzu görebiliriz. Seçim kazanamıyorsak şöyle yaparız. Hep birlikte toplarız farklı aktörleri. Deriz ki tamam, ben kazanamıyorum ama siz de kaybedeceksiniz. Gelin bu istikamette yolumuza devam edelim, rantı paylaşalım. Bunun adı rant koalisyonudur. Evet, ideolojik bir koalisyon değildir. İdeolojik bir koalisyon olduğuna inanmıyorum. Ama ülkenin siyasi ve ekonomik rantını paylaşma ve paylaştırma koalisyonu olduğunu düşünüyorum. Türk seçmeninin delege yapısının buna çok müsait olduğunu, hani siz makarnacılar, kömürcüler vesaire diyorsunuz ya, işte böyle çalışmadan, emek sarf etmeden bankamatik memurluğu, getirilen hediyeler, verilen kadrolar, şeylerden silsile olarak, zincirleme olarak devam eden ihalelerden düşen küçük paylar gibi şeylerle bir şey kurulabilir. Yani özet şu: ülkenin %40'ının tüm ülkenin sermayesini paylaştığı, %60'ını ise esir aldığı bir Türkiye ittifakı. Tırnak içinde, tekrar tırnak içinde söylüyorum. Onların tabiriyle bir Türkiye ittifakı kuruluyor. Bu Erdoğan'ın Türkiye ittifakı daha önce dillendirdiği bir projeydi. Şimdi bu aktörlerle ete kemiğe büründüğü bir şey görüyoruz. Bir oluşum görüyoruz. Adım adım oraya doğru gidiyor. Kılıçdaroğlu'nun susmasının, tek kelime etmemesinin, hiçbir eleştiriyi dinlememesinin sebebi bu. Rant dağıtan adam olacak. Sarayın sofrasından düşen artıkları kendi çevresine paylaştıran aktör olma rolüne doğru yol aldığını düşünüyorum. Evet, ne kadar kötü bir tablo değil mi? Ne kadar çirkin bir tablo. Hem ülkeye hakaret, hem seçmene hakaret, hem pırıl pırıl gençlerin umutlarını gömen çok çok acımasız bir plan ile karşı karşıya olduğumuz görülüyor. Bu siyasi arenada yaşı yetecekler hatırlayacaktır bu örneği. Bizim cumartesi ya da pazar sabahları severek izlediğimiz Voltron diye bir çizgi film vardı. Erdoğan rant ekseninde Voltran'ı oluşturuyor. Evet, bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.